Merhabalar arkadaşlar. Bu videoda sizlere Panter hızında bir tane hisse senedi veriyorum. Bu hisse senedi sizlere yüksek kazanç sağlayacak bir hisse senedi arkadaşlar. Ve %1000'e varan kazanç getirme olasılığı çok yüksek. Bu şirketimizin borcu yok. Hisse senedimiz Ersu Gıda. Hisse senedimizin borcu yok, finansal borcu yok ve güçlü sermaye yapısıyla başta Almanya, Avrupa olmak üzere bütün pazarlara girmiş durumda. Kazancı döviz üzerine, nakit fazlası, nakit girdileri var. Kaçırılmayacak bir fırsat. Buralar son alım olarak düşük fiyattaki yerlerdir arkadaşlar. Yakında 20, 25, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 100 gibi rakamları devirerek teker teker zirveye doğru yolculuğuna başlayacak. Hayırlı bereketli olsun. 500 bin liraya.